Çantam kayboldu diye arıyorum ben. Meğersem motorcu almış koymuş. Motorun üstüne koymuş. Bana söylememiş. Nerede diyorum, otele gittim, restorana gittim, restorana gittim, otele gittim. O restoranda kamera kayıtlarına bakıyoruz falan. En son otele bir daha bakayım dedim. Motorcu dedi işte burada. Dedim. Niye söylemiyorsun dayı? Çıktık yola. Her şey çok güzel.
No, I don't know. Em có bật không? Có bật không?
Hava biraz kapalı. Aa, can we go there?
I don't know. Yeah, yeah, you can go there.
You wanna come guys? Şurada bir şey gördüm. This way. Nokta var. Buradan geçiyor. Oo. Jungle. Gidelim. Oo. Ah.
Bạn, bạn này, từ bé đến lớn giờ tôi chưa biết cái má môi nó, má của Tây thế nào.
Bạn ra bạn.
Hello. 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 Burası biraz tehlikeli gibi. Sahili boşalttım. Evet. Ooh. Oh my god.
Una camera. Due.
Efsane bir nokta.
Evet.
Bunlar köylüler. Biberler var. Yumurta mı? Şapka aldım ya, artık bana sormuyorlar. <laughs> Daha önce.
Ha, çok güzel. Her noktada duruyoruz. Yarım saatte bir, bir saatte bir. Noktalarda duruyoruz. Şurada mantar satıyorlar ama. Kurutulmuş mantar. Ee, pirinç, hurmalı pirinç.
Is something barbecue.
Thank you. <laughs> Thank you.
Looking.
<coughs> Already?
Ah.
Yeah. Burada her nokta inanılmaz arkadaşlar. Gerçekten bak şimdi. Bu ne abi? Üf. Şurada bir yol gördüm. Orada inelim bakalım. İki beni çağırıyor. Oo, iki terası. Yeah. Aşağıya da bir yol var. Oraya gidiyoruz. Şurayı da göstereyim size. Help me. How are you?
Yeah.
It's good, huh?
Yeah.
<laughs> Let's take a photo.
Okay.
Ah, let me find good spot. Oh my god. Çok iyi. Burası bir kanyon. Efsane. Şurada bir şey yapabiliriz. Ee, bot turu. O bot turuyla şuralara falan gideceğiz. O bot turu için işte yüz elli istiyor. Efsane bir yer. Bir, bir hava böyle bir şey. Ee, kapalı. Bak şurada başladık. Böyle geldik. Böyle. Dongvao. Ondan sonra şuraya gittik. Şimdi geri döneceğiz. Burası bir kanyon. Birkaç tane seyir noktası var. Hepsinde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Hiç Türk yok biliyor musun? Bir benim. Koca turda yani sadece bizim tur şirketi değil, bir sürü tur şirketi geliyor. Hiç Türk yok abi. Abi şuraya bakar mısın ya? İnanılmaz. Bak şurada yaşıyor insanlar. İnanılmaz ya. Tarımı kendi yapıyorlar. Su havuzları var. Suyu oradan alıyorlar. Elektrik zaten bir şekilde çekilmiş. Burada baraj yapmışlar daha doğrusu. Buradan elektrik üretiyorlar. Ama yani yaşıyorlar ya bir şekilde. Şuraya bir baksana. Bak şurası.
Signal here.
Aa,
There, you can see up there.
Ah, okay, okay. And what about water? It's like rain?
Water. Water, they keep water from rainwater. But in the winter, it's dry, no rain, and they have to walk to the river and take water from the river
Okay, okay. So, huh. And then drink it.
and drink it. But they have to boil it before they drink.
Ah. Hmm.
Sometime on the way, you see they build a small lake. Up there, you see the small lake. The government built a small lake to keep water for people live around here, have water to live.
Hmm. Okay, okay. Az önce şur, şur, şurada bir yerdeydik, yukarılarda. Şimdi aşağı indik. Şurada bir tekne turu var, onu yapacağız. Ee, bot turu. Vadinin tam ortasında, kanyonun tam ortasında. Şapka da biraz küçükmüş. Yerel halk kendi kıyafetlerini giyiyor. Let's go, let's go. Şu köşeye geldik, oturacağız. Şöyle.
Yeah. Nice.
Oo. What was your name again?
David.
David.
Yeah.
David İspanyol. Ailesiyle beraber geldi. İki çocuğu var. Beraber geziyorlar. Biz de burada e, tanıştık. Yeah. Oh.
Yeah.
Almost stop.
Yeah.
Yeah. Yağmur başladı. Şöyle giyindik. Ayakkabıya kadar veriyorlar. <laughs> Şş, burada yağıyor. Şu taraf güneşli. Orada yağmur yok. Bakalım. Öğle yemeği için geldik. Mekan burası. Şöyle bir manzarası var. Harika.
Yes.
This? What's this?
This is the bee.
What?
The bee.
Bee?
Yes.
Bee inside? Really?
Bee inside, yes.
This bee alcohol?
Yeah, bee alcohol.
Wow. Okay. This?
This this is a um, Apple.
Fruit? Some fruit? Apple? No.
Đào là cái gì nhỉ? Quả um, peach.
Down. Small apple? Peach. Ah.
Này là gì?
Apple Miu Miu.
Okay. <laughs> Apple, apple, apple. Oh. Okay. This strong?
Cái này là gì?
Very strong.
Female.
How, how much alcohol? Like forty, fifty?
Oh, I don't know.
Okay. You see this? Look.
What's that?
Bee.
Alcohol con,
What?
Bee.
con abejas dentro.
Animal. Alcohol.
With, with bees?
Yeah.
Yeah.
Üst katı da var. Burası hem homestay, otel gibi, hem restoran. Oh.
Why we don't sit here?
Yeah, this is better.
Do you want?
Why not? But it's hot, right? Oh.
Because you open this window better.
Better? Okay, up to you. You're good.
Okay.
You can, you can tell them. Up to you. Çok iyi. Bur- Burada bir teras var. Salıncak koymuşlar. Şöyle. Çok iyi bir salıncak değil. Şöyle. Buraya buraya çarpıyor. Çok iyi bir salıncak değil ama fotoğraf fotoğraf çekilir. Bu böyle miydi? Yıkıldı mı bilmiyorum. Ama çok eski bir yapıya benzemiyor açıkçası yani. Şurada bir seyir terasımız daha var. Çıkalım. Wow. Wow, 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 wow. Çok iyi. Good. Kaç fotoğraf çektik? Yeah, let's go. Wow, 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 wow. Okay, yemekler gelmiş yine. Pilav var. Şurada bir e, noodle var, tavuk, spring roll, bir de noodle.
Uh, you want or I, you prefer to pa- me to pass?
E, tofu. Şöyle. Bir de çorba var orada.
This?
Bu da manzara. Oo. Burası da güzel. Yine bir noktadayız. Burası da çok güzel bir noktaymış. Bak şöyle. Yemekten hemen sonra dört dakika sonra falan geldik buraya. Efsane bir nokta burası da.
İnsanlar burada yaşıyor bak işte burada. Balkonu var. Şuraya gideceğiz, yukarı gideceğiz. Bir beş dakika daha durduk. Bizim liderimiz sağ olsun yardımcı oldu. Ee, evet. Buradaki bütün noktalar çok güzel. Yani yol da güzel. Ama kendim sürmeyi tercih ederdim. Gerçekten arkada çok yoruldum. Ee, kendim sürsem bu kadar yorulmazdım. Bali'de sürüyordum çünkü çok iyiydi. Burada bayağı yorucu oldu ya. Gerçekten. Bakacağız. Tepeye geldik. <clears throat> En yüksek noktalardan birisi bu. Bak. Rice teraslar, dağlar. İnanılmaz dağ var burada ya. Müthiş. Çılgın yani bak. Okey, on dakikamız var burada da. Duracağız, sonra devam. Bugünlük son durağımız şelaleye geldik.
Like
Gidiş yolu bu. iki yüz metre falan yürüyorsunuz. Ortam bu böyle.
maybe the maximum on in my country, in my
Akşam da yemek var. Böyle tam bir köy evi.
like in summer, like
Ondan sonra da karaoke falan yapacağız diyor.
or
Bakalım. Parti var lan. Allah! Ha, böylesi. Daha büyük. Hello. <laughs> Daha büyük bir şey düşünüyordum da çok küçükmüş.
Yüzmedim. Üşendim. Yani bunun, bunun çok daha büyüklerinde yüzdüğüm için üşendim. Kıyafetleri değiştir falan filan. Yüzmedim valla. Ama güzel yer. Yine dağın ortasında tesisler var. Birkaç tane tesis. Bakalım bir tanesinde kalacağız. Az önce geldiğimiz yer burası. Şimdi odayı göstereceğim. Yine iki üç kişi kalırdık diyordum ama. See you. See you. Güzel bir oda vermişler bakın. Gayet otantik. Sanki böyle Japon tarzı gibi. Burası benim odam. Şöyle. Baksana. Tahtadan bir oda. Ortada böyle bir şey var. Oturma alanı. Burada da ortak banyo. Lavabonun manzarası bu. Duş. Good, right? So cool. Böyle bir yer. Yemekler yine. Meyve de var bu sefer galiba. Spring roll, et, domuz, pilav, salata, tavuk, her şey var.
Today I dare you.
Çok güzel görünüyor.
Are you ready? Yeah! Anh em ơi! Một, hai, ba, rô! Một, hai, ba, rô! Hai, ba, rô! Hai, ba, rô! Hai, ba, rô, rô, rô! Hai, ba, rô, rô, rô! Hai, ba, uống! Hai, ba, uống! Cheers!